Şöyle bir röportajdan video atmış. Öğrencilerden yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira artıkça nüfuslar. RT'ye geldi. Atıyor. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı birlikte izleyelim o zaman. Bercilerimize <laughs> kapılarını açtı. İşte o ilginç evde yaşam. Kim yemek söyledi lan yine? Ben, ben söyledim. Hangini söylediniz ya? Ben mi söyledim ben o zaman? Öğrencilerden yüksek kiraya ilginç çözüm. Oo, tam tam haberciler. Ha, tamam. Haberciler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kim götür dedi beni? <laughs> Hangi şeyle söyledi? Geç söyleyeyim? geç. Tamam lan büyütmeyin. Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. O zaman kiram 1000 liraydı. Tek başıma rahat rahat. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer sen harbiden bak çok net söylüyorum. O alıp da böyle sağda solda böyle abuk sup bir şeyler yaparsan seni yok ederler oğlum bak söyleyeyim. Böyle kandırmacaniklerle takılmayın cidden büyük suç o. Ben sana söyleyeyim bir abi olarak söyleyeyim sana. Ya adam Recep Tayyip Erdoğan diye birebir nik almış chatlerde takılıyorsa hani Yazdıklarına bak bence. <laughs> ne yazıyorsun bilmiyorum ama. Benim için de geçerli mi bu? Cordy Saps. Cidden oymuş falan. Değil mi? Beni alıyorlarmış. <laughs> Vallahi aşık atandım ha. Ölüyordu. Ev saydı. zam yapınca ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak 45 kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an? 40 kişi var <laughs> saymadım. Bereketi kaçmasın. He. 40 varmış. Bıktık kardeşim bunlardan. Bıktık. Yemin ediyorum yaka siktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum. Yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık usandık mahallecik. Sen kimsin? Şimdi ev sahibi 63 tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. <laughs> gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi potansiyel gibi bir şey. Oğlum bak ikidir boltamı kesiyorsun. Kerim be lan ha. Beyler ayıp oluyor. Kaya Hayırdır söyleyeyim. abi koridor şey. senin mi? Hayır. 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 Sen lan Hayır. burada gelin. Sen kimin bir sürü lan? Sen o bir s**t lan be. Ne o şu? Flavor ne yapıyor lan buna? Lan be. Ne Oğlum sakin ol lan sen tribe girmişsin adam sana öyle bir şey söylemedi. Ya ne tribe bak benim bu evde infazım patlayacak haber sana söyleyeyim. Aynı evde yaşıyorsunuz ayıp size ya. Ya, ya. ya evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda. <laughs> bir de pembe ışık koymuşlar ya. Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. <laughs> yok lan yok oğlum haberci lan polis değil. Tamam tamam geri geldim. Burada biraz şey oldu Mete nerede? Lan bozuyor Mehmet de benim muhasebeme bakıyor Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor Göster Açın. Oğlum yavaş kırdın lan Yok abi Intel Evo platformuna sahip MSI'nin özelliği Ya. <laughs> Ya öğrenci sıkıntısına video çekiyorsunuz kardeşim. Bana ne sponsor sıkıştırmışsınız ya. 40 bin liralık laptopu tanıtıyorsunuz kardeşim ya. Neyse Allah'tan MSI'mış. MSI bana da yollayacak bu aralar bundan ya. Ben de kıvırmak istiyorum öyle. <laughs> Tost yapacağım onunla. Reklamın böylesi. Güzel yedirmişler ama. Bilmiyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Açın ben. Oğlum yavaş kırdın lan. Yok abi. Intel Evo platformuna sahip. MSI'nin özelliği bu. 11. nesil Intel işlemciliği, 20 saat batarya süresi var, parmak izi okuyucusu var. Ta belediyenin oradan bile Wi-Fi çekiyor. Tertemiz kullanıyorum yani ben. Sen niye reklam atıyorsun kameranın önünde? Yapıyorum belki bir tane daha verirler. <laughs> ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. <laughs> Aylık 10.000 lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. E biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu. Çok şükür. Sonunda Betsy'yi bitirdik. Sıra geldi KPSS'ye. Biraz geç oldu ama. Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun. İnşallah. Şimdi dayı yürürlüyoruz. <laughs> Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar. Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor. Burası kış. Burası yaz. Pardon burası yaz. Burası sonbahar oluyor. O tamam. zaman bunu da döndürmen lazım böyle. Bu niye dönüyor? Ee, şey girdi. Geç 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 biraz daha biraz daha biraz. Daha. Şöyle geç geç geç. Tamam. Oldu. Güzel videoymuş.